Nasıl kurtulacağız? Niye biz yükseklik korkusu yaşıyoruz?
Yüksek.
<laughs>
<laughs> Yani öyle işte, ah böyle pislik ya.
Cam silemeyen hanımlardan tutun da.
Ya pislik ya. Bizim zaman Facebook'tan da yazıyor.
Ah neler var hocam.
Hocam işte böyle böyle. Ya diyorum ben şimdi nasıl yanıt vereyim? Yani demin yukarıda
Mesela Kemal Sunal vefat etti ya hocam, yükseklik korkusuna uçağa binemiyormuş. Bunu buna bağlayanlar var.
yükseklik korkusu bilirim.
İşte o da korkuyordu yüksekten diye.
Vallahi onu söyleyenler de var. Onu bizim meslekten diyenler de var. Ben kınadım yani.
Allah rahmet eylesin, çok değerli bir sanatçımız.
İnsanların kaygılarını arttırmak, reyting uğruna insanların kaygısını arttırmayı etik bulmuyorum.
Bir kez daha analım.
Bu program içinde geçer.
Mutlaka.
Hangi program olursa olsun.
Bizim Allah'tan devlet kanalı öyle bir şeyimiz yok çok şükür.
Bizim programımızda Allah'a şükürler olsun böyle bir şeyimiz zaten.
Evet buyurun hocam.
Ya bizim program her şey anlatılır ama her şey doğru anlatılacak kardeşim.
Mutlaka.
Varsa bir şey bilmiyorum da diyeceksin.
Hay Allah razı olsun.
Ha? Onu diyor bu kadar. Ama kaygı sebebiyle işte efendim biliyor musunuz?
Doğrusunu söyleyelim hocam biz buyurun.
İşte uçağa binenlerin de korku yaşayanların da bilmem kaçında kalp krizi geçiyor. Ya yok böyle bir şey ya. Ne demek böyle bir şey?
Yok böyle bir şey.
Yani şimdi siz kalkıp da hep klasik bir örnek veririm. İzlemeyenler vardır diye siz duymuşsunuzdur bu örneği. Çok sevdiğim bir örnek. 100 kişiyi bir uçağa bindirdikleri hep. İçeriye en zehirli gazı verdik. Pilot kabinine o gaz girmiyor. Garanti artı geçerse diye de çok iyi bir gaz maskesiyle uçağı sürüyor pilotlar. Arka tarafta 100 kişide hiçbir gaz maskesi yok. Hepsi havayı soluyor. Zehirli gaz. Bir saat havada uçtuk ve aşağı indik. Bu 100 kişiyi kapıyı açtığımızda kaçını yaşıyor buluruz?
Evet. Sadece pilot yaşıyor olacak tabii hocam.
Yüzü de ölür değil mi?
Tabii.
O zaman neymiş buradan öğreneceğimiz? Gerçek bir tehlike var ise gerçek tehlikeye maruz kalan herkes zarar görür. Buradan bu sonuç çıktı değil mi?
Evet.
Tamam peki. Bir 100 kişi daha aldık. Hepsinin de maksimum düzeyde uçak korkusu var. Hepsi de 50 yaşında.
Evet.
Uçağı salladık, gittik, yaptık, ettik. Sigara da içiyorlar. Kolesterolleri de yüksek. Hadi bak iyice abarttım. Uçağı yukarıya çıkardık. Aşağı indirdik, döndürdük, ettik, etik değil ama. Yaptık, salladık, herkes çığlık çığlığa. Uçağı aşağı indirdik. Kapıyı açtık. Bu 100 kişinin kaçını sağlam buluruz?
Ben giderim de herhalde kalpten.
Kaçı gider? Ya doğrusu net bir şey. Kaçını?
Aa, yarısı gider herhalde hocam.
Gider değil mi? 50'si niye gitmiyor?
O, sağlamsa kalpleri.
Ne ha?
<laughs>
Ha. O zaman bak olay gerçek tehlike olduğunda herkes ölüyor bak.
Hmm.
Ama gerçek tehlike değil ki uçak korkusu. Esas tehlike senin koroner damarının tıkalı olup olmayışı. Eğer bu sağlamsa istediğin kadar kork kardeşim.
Tamam şimdi oldu. Hay yaşayın. Ay çok güzel bir örnekti hocam.
Anlatabiliyor muyum? Tabii. O yüzden bizim kognitif terapide şey yoktur. Yani hocam ben ölür müyüm? Yok vallahi ölmez. <laughs> Ya böyle bir şey yok.
Peki hocam o yükseklik korkusunda olanların kimisi niye atlamak istiyor da kimisi hiç bakamıyor, başı dönüyor.
Böyle bir şey değil diyor terapist. Aman bu cümleyi deme. İşte bu cümleyi düşündürür biliyor musunuz şu an?
Ne olur şimdi bundan?
<laughs> Yanlış mı yaptım?
Batma için korkuyorum ben.
Değil. Hayır. Şimdi kontrolümü kaybedip çok korkacak olursam ya kendimi atarsam korkusu gelir ardından. Anlatayım.
He.
Bazıları da o yüzden yükseklik korkusu onların büyük bir kısmı da duvara yaslanarak gidiyor olmalarının yüksek yerlere çıktıklarında duvara yaslanmalarının sebebi de şeydir altta yatan.
Evet. Tutuna tutuna gidiyorum.
Aşağı düşmek değil. Camı açacağım, kontrolümü kaybedip aşağı atlayacağım. Düşünce davranış sınırsızlığı deriz. Düşündüğü her şeyi ben öyle insanlara derim ki şunu derim.
Gerçek
Şu an bir gün bunu yaptım. Yani hoş bir şey değil ama.
Ne yaptınız hocam?
Aldım bir gün müsaade istedim. Bir şey yapacağım böyle böyle diye anlattım. İçeriye kesici bir şey koydum şöyle. Elimi de uzattım. Gözünü kapat. Ve bunu diyelim benim elime yani şey yapacak gibi. Düşün. Hocam nasıl? Ya bir düşün. Herhalde ben manyak değilim yani kendimi şey yapacağım. Ben buna inanmıyorum. Bakın terapistin inanmadığının bir göstergesi. İnanmıyorum. Senin hipotezin ise düşündüğün zaman bunun eyleme geçeceğini düşünüyorsun.
Yapacağını düşünüyorum.
Çünkü sende düşünce eylem sınırsızlığı var. Yani duvar yok. Düşünce, duvar burada, buradan eylem gelir. Biz düşünürüz, ya olur mu doktorun eline bir şey yapılır mı deyip geri döneriz. Sende bu duvar var ama sen bunu yok zannediyorsun. Gel bunu deneyelim. Ama tam düşün dedim. Böyle hayal et ha, böyle istekli bir şekilde yaptığını düşün. Ha? Hocam olmadı.
Ne oldu? Olmadı.
Olmadı. Yalnız terapistin güvencesi içerisinde bunu yapmıyor olması diyecek ki doktor oradaydı o yüzden yapmadım.
Hmm.
Ha bunu tabii ki böyle kesici şeylerle yapmayacaksın. Senin düşüncen ne şimdi? Ben camın kenarına gelirsem camı açıp atlayacağım. Bak hayatım boyunca bugüne kadar geldik. Hep kaçtın. Gel bir şey yapalım. Madem benim yanımdayken bunu yapmadıysan niye bunu açıp bunu yapacaksın? Ya böyle yaşayacaksın ya da gel camın kenarına kadar gidelim. Ama camı açmayalım ha. Gel önce bunu deneyelim. Bunu sonra camı açalım. Hepsini yaptık. Ha şimdi ben Almanya'dan en son atağa geçirdiği otobüs başka bir şehirdeymiş terapisti. Oraya giderken yolda geçirmişmiş. Oradan inanın kendi hastalarıma ben bunu yapıyorum, başkasına değil. Hani Skype'la bağlanarak terapiyi burada bitirdikten sonra otobüsün içerisinden yaptık. Otobüsün içerisinde kendi bağlandı. Biz buradan Skype'la şimdi ne düşünüyorsun? Bu böyle. Tamam ben şimdi kapıyorum. Benim güvencemde bu olamaz.
Düşün, yol boyunca öğrettiklerimi yap. Tam olduğu yerde iyice atak geçirdiğini anı düşün. Davet et. Gelsin. Çünkü atak geçirmeden iyi olamazsınız. Panik bozukluk hastaları. Sizlere söylüyorum. Atak geçirmeden iyi olamazsınız.
Atak geçirmekten korkmayalım o zaman.
Ki bakın korkmayın diye korkmamak için donanımınızı alın. Terapinin öğreteceği bu.
Tamam.
Ardından gideceksin. O gün otoparkta varmış. Yükseklik korkusu olduğunda ilk seansta ben aşağıdan aldım yukarıya çıkarmıştım. Otoparkta atağa geçirmiş. Ben dedi ki hocam ben şimdi otoparka giriyorum. Eşim de dışarıda. Sizin öğrettiklerinizden hepsini de aldım ve ben bunu kendim yapacağım. Terapistin eşliğinde otoparka gidiyor olmak ilk başta yapılabilir. Ama sonrasında o terapistin oradan ayrılması gerekir. Çünkü terapist yanımda ve ben bunu başardım diye düşünür kişi. Hastalık bu sefer der ki he he der sen der ne olacak terapist yanında oldu diye yaptın. Hadi bir adam sen der gel bir de tek başına yap.
Tabii, doğru.
Ha onu tek başına yaptıracaksın. Onu da mı yendi? Bu gitti der o başkasına gider. Bunu bırakır. Ha ben hiç atak geçirmiyorum hocam.
İşte bu kadar.
Acayip alıyorum 40 miligram, 80 miligram.
<laughs> İlacı.
Geçirmezsin tabii. Keseyim ben onu. Ne yapacağız? Çıpçıplak kaldık. O donanımı ilaçla birlikte verip kişiye bunları öğretip sonra ilacı kesmek.